Bugün okulların başlaması şerefine oda temizleme macerasına atılıyorum. Ne kadar zorlu bir yol olursa olsun bunu başaracağıma inanıyorum. Sen de kap gel toz bezini, birlikte başlıyoruz. Masayı bu halden kurtarmamız lazım. Bu dolabın içi ise tam bir facia. Hadi başlayalım. Göremeyen bir insan olarak eşyalarımı düzenli tutmak benim işimi çok kolaylaştırıyor. Artık ders çalışmak için gereksiz eşyalar arasından aradığımı bulmak zorunda kalmayacağım. Artık ders çalışmak için uygun bir köşe haline geldi. Masam düzenli olunca kafamın içi de karışık olmuyor. Sen de eğer masan düzensizse toplamaya başlasan iyi olur. Benden tavsiye. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma. Kendine çok iyi bak.